Merhabalar, A Y T'de karşımıza gelebilecek bir trigonometri sorusuyla karşınızdayım. Sorumuz şu şekilde: iki çarpı sin kare x artı sin iki x eksi cos iki x sıfır denklemi için tanjant x değerlerinin çarpımı kaçtır? Arkadaşlar bu tarz sorularda size yarım açı formüllerini kullandırmaya çalışıyorlar. Öncelikle iki sin kare x aynen yazdım. iki sin kare x. Sonra ne yapacağım arkadaşlar? Sin iki x yerine ne yazabilirim? Sadece bir tane açılımı var. iki çarpı sin x çarpı cos x yazabilirim. Şimdi cos iki x yerine ne yazmalıyız? Arkadaşlar hem cos hem de sin olduğu için ben cos kare x eksi sin kare x formülünü kullanacağım arkadaşlar. Çünkü hem cos hem de sin var. Şimdi devam edersem arkadaşlar bir düzenleyelim birlikte. iki çarpı sin kare x artı iki çarpı sin x cos x ve eksi cos kare x artı sin kare x elde ederiz. Tekrar düzenlersem bakın iki sin kare var. Burada da bir tane var. Ne yapar arkadaşlar bu? üç tane sin kare x. Ortadaki değişmedi. iki çarpı sin x çarpı cos x eksi cos kare x. Buradan sonrası çarpanlara ayırma arkadaşlar. üç sin kare x nasıl ayrılır? üç sin x ve sin x diye. Cos kare x de cos x ve eksi cos x diye. Bakalım doğru yaptık mı? üç sin ile cos'u çarparsam evet üç sin cos. Sin cos da sin ile cos'u çarparsam eksi S C. Bunları topladığımızda ortadakini veriyor. Demek ki doğru yaptık. O zaman çapraz yazmalıyız. Çünkü aynı yere denk gelmemeleri lazım. Aynı paranteze denk gelmemesi için bunları ayırıyorum arkadaşlar. üç sin x eksi cos x çarpı sin x artı cos x eşittir sıfır çıktı arkadaşlar. Matematikte iki tane sayının çarpımı ise arkadaş, çarpımı sıfır ise arkadaşlar ikisi de sıfır olabilir ya da bir tane sıfır olur. Önce birinci parantez sıfırmış gibi davranalım. Buradan üç sin x eşittir cos x. Bize neyi soruyorlardı? Tanjant x değerini. Tanjant nasıl bulunur arkadaşlar? Sin bölü cos'tu. O zaman ben de her tarafı üç cos x'e böldüm. Bakın üçler gitti. Sin bölü cos nedir arkadaşlar zaten? Tanjanttır. Tanjant x. Cos'lar zaten gitti. bir bölü üç. Bu birinci değerim. İkinci parantez içinde aynılarını yapmam lazım. Sin x eşittir eksi cos x. Ve buradan arkadaşlar bana tanjant lazım olduğu için yine cos x'e bölüyorum. Taktik bu. Sin bölü cos. Tanjant x eksi cos bölü cos. Eksi bir. Neyi soruyor? Değerler çarpımı. bir bölü üç ile eksi biri çarparsam eksi bir bölü üç çıkmış olur arkadaşlar. A Y T'de karşımıza gelebilecek orta zorluktaki bir trigonometri sorusuydu arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.